Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, aslında sizlerle birlikte değil. Ee, bugün e, Emine videosunu izlediyseniz görmüşsünüzdür. Ee, bugün Emine bir cevap cevabımı vermek istiyorum. O Oyun G G kanalı, yani ne kimin diye daha ayrıntılı bir şekilde söylemek istiyorum. Ee, e, Oyun G G kanalı normalde benim değil. Ama ben o Oyun G G kanalından e, yani e, yorumları yazıyorum. Daha çok yorumları yazıyorum. E, Mustafa Sarısaçlı kanalından e, daha az yorum yazıyorum. Çoğunlukla e, Oyun G G kanalından yazıyorum. E, o Oyun G G kanalında video yok. Çünkü e, onu başka bir telefondan şey yapıyorum. E, yani ilgileniyorum. E, Emin sen de cevabını aldıysan artık sorma. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum.